Topa sahip olmak bir maçta çok önemlidir. Ama topa sahip olarken defans yapmayı da bileceksin. Bu ne anlama geliyor? Toptan uzak oyuncuların <clears throat> o topu her an benim arkadaşım kaptırır konsantrasyonuyla beklemesi. Fenerbahçe'de bugün bu yoktu. Topa sahipken zaten tehlike yaşadı ve golü yedi. Futbolda en önemli detay budur. Herkes Barcelona'yı konuşuyordu. üç saniyede topu kazanıyor, iki saniyede topu kazanıyor. Neden kazanıyordu? Topa sahipken topla ilişkisi olmayan oyuncular onun kaptırma olasılığını düşündüğü için ona göre pozisyon alıyorlardı. Fakat bizim Türkiye Süper Ligi'nde bu eksiklik. Sadece Fenerbahçe adına değil, diğer takımlar adına. Bir, maça çıkmadan önce Yeni Malatya deplasmanı. Zor bir deplasmandır. Ama on bir maçta galip gelememiş bir takıma karşı kay, puan kaybetmek her takım için sıkıntı yaratır. Fenerbahçe için de sıkıntıdır. Fenerbahçe yeni bir hoca geldi, Emre Hoca. Beklentiler çok değişti ve geldiği günden itibaren de Fenerbahçe'nin performansına göre Emre Hoca dönemi, Erol Hoca dönemi hep kıyaslanılacaktı. Bir Denizli maçı izledik, kırk beş dakika yine çok kötü futbol. İlk yarı heba. Erman'ın dediği gibi ki bu sezon en çok kullandığımız cümle. Fenerbahçe ilk yarıları heba ediyor. Bugünkü maç da aynı. Yeni Malatya Spor maçı. İlk yarı koskoca bir kırk beş dakika yok yani Fenerbahçe. Yediği gol, konsantrasyon eksikliği, işte kendin duran top kullanıyorsun. Geniş alanda yakalanıyorsun. Hatlar arası kocaman açık ve pozisyon veriyorsun. Fenerbahçe altı sezondur, yedi sezondur şampiyon olamıyor değil mi?
Evet.
Fenerbahçe taraftarı bu sezon çektiği eziyeti çekmemiştir. Bundan daha iyi oynadığı maçlar vardı o sezonlarda. Bu sezon çektiği eziyeti hiçbir sezon çekmemiştir. Neden? Ya her zaman söylüyorum. Yazın böyle bir oturuyorum, bir bakıyorum transferler açıklanıyor. Bu ne ya diyorum. Nova açıklanıyor, Sosa'sı açıklanıyor, Gökhan'ı, Caner'i. Ya böyle yapıyorsun. Ya bu ne ya diyorsun. Ne kadro kuruluyor. Oyun otuz ikinci hafta değil mi? otuz üç mü?
otuz üç.
Haftaları da karıştırıyoruz. Biri az oynuyor çok. Yok. Oyun yok. Aklımıza gelen maç sayısı bir iki. Onlarda da konuştuğumuz otuz otuz beş dakikalık, kırk beş dakikalık Fenerbahçe oyunu, en sonunda aklımıza gelen Konyaspor deplasmanındaki otuz otuz beş dakikalık Fenerbahçe futbolu.
Biraz Trabzon.
Trabzon maçı biraz. Başka yok. Bir, Erol Hoca suçluydu, gitti. Hoca değiştirdin, değil mi?
Emre Hoca geldi. Değişen bir şey var mı iki maçtır? Yine yok. Pozisyona da giriyorsun, şanssızlığın var, direklerden dönüyor. on dokuz tane topla direkten dönmüş. Bir şey var, olmuyor top. Ya oyuncu kalite eksikliği ya şanssızlık, ne dersek. Ama değişen bir şey yok. Aa, burada iş neye dönüyor biliyor musun? Erol Hoca'yı haklı eleştirdik, gitti. Hadi Emre Hoca'yı da eleştirelim, tamam. Abi futbolcular artık bu kadar kaçamazsınız bu işin içinden. Sizde de sıkıntı var. Size de sıkıntı var. Sizin isteğinizde, arzunuzda, hangi takımda oynadığınızda, sorumlulukta sizin de bir sıkıntı var. İsim olarak hepiniz iyisiniz. Ama performans olarak sahada isimlerinizin yüzde yirmi performansını göstermiyorsunuz. Ya Sosa ülkenin en iyi orta kesen oyuncularından biri, bir vuruyor, top avuta gidiyor ya Sosa bile. Pelkas altı pastan gol kaçırıyor. Biliyorsun son dönem dün de gol kaçırıldı, neler konuşuldu. Pelkas da kaçırdı bugün neredeyse boş kaleye altı pastan vurdu, avuta gitti. Ya oyuncularda da sıkıntı var. Çünkü ben dedim hoca gider. Bir numaralı suçludur, gitti. Yeni hoca geldi, zamana ihtiyacı olur. Sonradan yine eleştirilir Emre Hoca yaptıklarıyla. Ama şu an sorumluluk oyuncularda ve başkan ve yönetime.